Kafamda bir ilaç formülü var. Formüle uçuyorum.
Allah arabaya biri girdi, dur. Ulan dur bir dakika. Ulan o bak. Takip et, otomatiğe geç.
Bir dakika ya.
Ne oluyor ya? El. Vay. Gökten melek inmiş.
Dinle beni, dinle şimdi.
Evet ha.
Dinle beni. Bak bir ilaç geliştirdim ben.
Evet. Evet.
Çok çok iyi bir ilaç. Bunu bir ilaç gibi düşün, tamam mı?
Ha. Tamam.
Bak burada bir ilaç var.
Tamam.
Dikkatini buna ver, tamam mı?
Evet.
İlacın formülü hazır, molekülü her şeyi hazır, tamam mı? Bu ilaçla öyle bir çıkış yapacağız ki güm diye patlayacağız.
Tamam. <laughs>
Ah, şimdi bana taş lazım, taş. İlaç formülü için.
Ha. Bu şimdi bir melhem mi?
Bugün de bir kere kullanılan kanser ilacı.
Güzel, okey, okey.
Tamam. Okey, okey. Şimdi cinci rahibe yürü.
Cincir Rahip.
Evet.
Abi vitesi romantiğe alıyorum. Havam değişti abi, bu kız değiştirdi beni.
Patlama öküz.
Selamun aleyküm hocam, şu kıza bir bak hele.
Bıraktım ben o işleri.
Hayda. Lan. Lan. Hocam ya kırık çıkık işi değil ya. Sevabına yapıyorsun sanki. Formülün parasını neyse veririz.
Ne formülü? Ne için formül?
Kız için. Taş aramaktan bayıldı.
Taş mı dedin?
Ya element işte, taşın okunmuşu.
Element mi? Ha, Estağfirullah. Mineşşeytanirracim.
Hayda. Bu da düştü ya. Ya hocam kalk lütfen ya.
Kız nerede?
Yatıyor. Kombi var mı kombi?
Bırak şimdi kombi mombi ya. Taşları şarkıcıdan alabilirsiniz. Hapı bulan bu mu?
Hem hapı hem serumu.
Yapma be. <laughs> Tamam, maymun teri lazım. Davul tozu, hurmanın kepeği, incirin çekirdeği. Sonra da şu şeylerden camılcılı
Ya hepsi hapa sığacak mı hocam?
sığdırırız. Allah be!
Ya annemde gördüydüm. Şu ilaç zork meta olmasın. Ya dur dur, ne yapıyorsun? Bak şeytan doldurur.
Bana bir daha zork meta deme. Rakip ha?
Ya yanlış anladın, rakip manasında değil. Ben sizin ilaca bağlı bir insanım. Sizin ilaç bu ufak olan, boğaza takılmayan, kolay kullanılan, güvenilir olan, etkin, tolerite, genel töberilite, placebo. Hadi.
Bırakın ilaç satmayı. Bana taşları bulun. Taşları. Taş kafalar. Kim tekerimize çomak sokuyor?
Vallahi abi formül kızın kafasındaymış. Tam olarak ulaşamıyoruz.
Siz beni delirtecek misiniz? Zorkmeta piyasada liderdir.
Vallahi patron emredersen gidip onların ciğerini sökelim.
De hadi gidin bulun o keklikleri. Hadi.
Bence onları keklik olarak görmeyin. Oral formu piyasayı titretebilir.
3-5 hususiyetleri bizden fazla diye atadan kalma yöntemleri bırakacak mıyız? Bizim pazar payımız %87.
Hocalarla toplaşma yapmışlar ama.
Hocalarla toplaşma yapmışlar. Cesedimi çiğnemeden liderliği alamazlar.
Gördüğüm o iki eleman bana çok ufak bir ilaçtan bahsettiler.
Ah, Bonefus'tan küçük mü? Yuh artık, daha neler. Bonefus bana yeterince küçük gibi geliyor. <laughs> Çok komik. <laughs> Bak boğaza nasıl kayıyor.
Kimseyi hiçbir zaman hakir görme. Şunu unutma, yüksekten uçanlar engine düşerler. Bondronat'ın oral formuyla kimse boy ölçüşemez gibime geliyor. Helal.
Boyuna postuna kurban olayım senin.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari?
Taşları alırken inşallah kan tutmaz. Oh. Üf. Bu ne ya?